Ben de atladım.
Ultra One, this is actual.
Otobanda yolda.
Intel shows the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in your area. He's got a bounty on his head if you want it.
Nerede? Görebiliyor musun?
Burada. Otobanın altında.
Duvarın altında.
Burada altta. Var mı portable?
Sene kadar atlamadım ki ben oraya kadar. Ya erken indim.
Ha.
Biliyorum.
Burada.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
Oğlum bana sıkı sık.
Engage at your discretion.
Ne oldu? Sana kim ateş etti sen?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Başka biri sıktı ama emin değilim.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Arkamda.
Kim ateş etti oğlum sana?
Vallahi anlamadım. Pişt diye.
Allah Allah.
Kondu herhalde yani umarım.
Koru beni.
Abi.
Maşallah adam her şeyi toplamış anasını satayım ya.
Bir Stronghold'a girdi.
Vallahi billahi anasını ağlatmış ortalığı. Alacağım bir şey varsa al. Silahını bilmem. Ben sadece çekiyorum ya. Kaldıralım onu. Bize katalım mı?
Katayım. Katıyorum.
At at. 5 yıldızlı silah var burada. Bak.
Şey göndereceğim bana, davet göndereceğim.
30. Ha, yoksa 30 saniye süresi var diyor.
Invite attım bu adama.
Kabul etmezse haber ver.
Kabul etmiyor ama sıkmıyor da. Hadi oğlum kabul et. Hadi abi. Birader. Böyle olmaz.
Nereye gitti?
Burada.
Araç geliyor.
Uğraşamam adamla. Öldürdüm.
Aynen ya, bence de. Abi böyle olmaz ya, aynen.
Salak salak hareketler yapıyor.
Yani abi. Davet göndermişiz. Yani arkadan vuracaksın sonra bizi.
Aa bir dakika ya, bende sniper var. Ben niye sniper'ını aldım ki bunu?
Feneğini al yani.
Yok yok, Fenek için gerek yok. Tamamdır abi, hallettim ben işlemi.
Tamamdır, hadi gidelim.
Ben şey diyeyim, sana kim ateş etti acaba?
Allah, uzaktan bir yerden baktım baktım yok.
Ne bileyim, kimse yok ya. Ne yapalım? Araba vardı burada.
Ya daha yok zaten. Böyle lootlamış zaten buraları ya.
Hiçbir şey bırakmamış.
Aynen, bütün araç sende mi? Hı. Lan raid weapon stash bulamıyorum ya. Lan sen buldun mu?
Ne buldun mu?
Lan o ne?
Aha. Sniper tamam, gördüm.
Oo.
Bence yüksek binaya çıkalım, oranın üstüne atlayalım, tamam mı?
Aynen, tekrar binaya. Aynen.
Biri daha var.
O arkadan yiyorum. Aynen. Lan ne sıkıyor?
Salaklar şeyler ateş ettiler.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
İyi oldu, tamam.
İçeriden mi çıkacağız?
Çıkar çık.
Ben halattan çıktım.
İyi yapmışsın.
Oğlum halat kom kaynıyormuş.
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Hadi artık. Sen gelmiyor mu buraya?
Nerede lan? Adamları görebiliyor musun?
Ne taraftan ateş yediğimizi bile hatırlamıyorum.
Ultra One, activity has increased in the
Nerede indik ki biz?
Oha!
area. Keep your eyes open.
Dur göstereyim sana bir saniye. Bir dakika dur. Şu binada.
That's enemy territory.
Yok. Orada yoklar şu anda. Bakıyorum. Gördüm. Yo. Gördüm. Burada.
Nerede?
Bak adam. Gördün mü?
Ne?
Şu binada.
Oğlum önümdeki binayı işaretledim. Ha şu binada mı?
Evet. Yok yok bak şu merdiven önündeydi.
Orada mı?
İçeri girdi binanın. Ya bunun tepesine atlayamıyoruz ki, yetişmiyor işte.
Tamam anladım söylüyorum.
Televizyon binasının alt katında yani. Hani.
Alt katında okey tamam.
Evet.
Ama diğeri iki kişiydi bunlar. Diğeri sol taraftaydı. Diğerinin yerini sana söyleyeyim.
Bu bize mi pushladı acaba?
Diğeri şu binanın giriş katındaydı. Şuradaydı. Senin gözün orada olsun.
Yok, orada yok.
Onda sniper var çünkü.
Tamam.
Bak yine sniper adam.
Abi burada yukarıya çıkmış. Binanın üstünde şeyin.
Ha,
Televizyon binasının üstünde.
kırdım.
Ultra One, actual. High winds are increasing in the AO.
Ya.
Move to an extract point before radiation spreads.
Nereden atıyor lan?
Uçak gönderdim. Kırdım. Bu tarafta.
Çok iyi.
Kırdım. Bak Sayın. Sen benim şu işaretlediğim yere bak.
Heh.
Ben diğer tarafa bakıyorum. Sniper için.
Tamam.
Ha. Nereden atıyor lan? Ha, aynı yerde atıyor. Bak Sayın sana dediğim yerden atıyor adam.
Evet.
E, vursana.
Abi. Görmüyorum ki yani. Yok, hala göremedim ya.
Aa, nasıl ya? Abi yanlış yere bakıyorsun zaten sen.
Şuna değil mi?
Hayır Sayın bu binada adam. Televizyon binasında.
Ha.
Ya adamı kaçıncı kez vurduğumu hatırlamıyorum ya.
Ha tamam. Dur. Başka biri daha sıkıyor ama ya soldan. Bak. Soldan başka biri var ama da onu bulamadık. Yok abi. Ben soldakini arıyorum.
Yani, tamam anladım. Ben sağdakini vuruyorum.
Onu bulamadım. Tamam. Nerede olsa?
Ben şimdi şu alttaki ne tarafa?
Atladı. Paraşütle.
Arkaya mı?
Paraşütle evet. Otobana doğru. Mavi binanın oraya atladı.
Kırmızı altlı olan binadan ateş ediyorlar.
Başar şu an burada.
Okey.
Kırmızı altta olan bina.
Az önce bizim çatıştığımız yer vardı ya.
Ha, tamam.
Ya hayır ya.
Vurdu mu?
Yok.
Göstermiyor.
Saçma bir şey oldu da ona sinirlendim. O çocuğu kaldırmışlar galiba muhtemelen. Oradan atıyor çünkü.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Dürbünle bakıyorum abi.
Çıkmadı o binanın orada bir yerde.
Bu şey atlayan nereye gitti?
En son bu binaya gitti ama ondan sonra çıkmadı oradan.
Tamam.
Dürbünle bakıyorum. Oo evet gördüm şimdi.
Nerede?
Onun biraz daha sağında. Ama tam bakamıyorum. Çok beni...
İyi, kırmızı işaretler. 107 yazan yerde mi?
Nerede abi? Şuralarda bir yerden atıyor ama göremedim hala.
Oğlum atıyor mu adam? Nereden atıyor ya?
Abi yok, tespit edemiyorum ya. Kafayı çıkardan vuruyor.
Abi şu an bana bakıyor. Mümkün değil senin dediğinin olması. Nereden attığını anlayamadım sadece.
Ultra One, your squad is separated.
Buldum. Şurada. İşaretledim.
Suggest you stick together.
Başka bir yerden daha geliyor bana ya.
Karşılıklı sıkıyoruz birbirimize bakalım.
Abi bir tane daha var. Onu bulamıyorum.
Evet evet. Bak. Vuruyor beni ya. Birine bakarken diğeri vuruyor. İkisini birden tespit edemiyorum.
Tamam, ben o binanın üstündekine gideceğim.
Yelek kalmadı.
Tamam, ben o binanın üstündekine gideceğim.
Yelek kalmadı.
Şu binadan bahsediyorsun değil mi? Dur işaretleyeyim ben bir dakika dur. Şu binada değil mi? Haritadan bak.
Bakıyorum. Evet orada. Aynen.
Tamam. Bir tanesi de şu otoban tarafında bir yerde.
Ama diğeri nerede?
Otoban tarafında.
O binanın tam işte otoban tarafı.
Açını değiştirip bakabilir misin? Bak, benim bulunduğum yerde. Şu taraftan bir yerden atıyor.
Heh.
Bak bakalım ya.
Tam gözükmüyor.
Ya da buraya atla abi. Buraya atla.
Ultra One, actual.
Atlayayım mı?
Winds are pushing radiation through the area.
Atla abi.
Advise moving to extraction when able.
Abi göremiyorum. Dürbün yok bende. Çatışıyor biri de herhalde orada.
Bayağı vurdu beni.
Buldum. Burada. Yatırdım.
Ultra One, be advised, targeting
Öldürdüm.
Evet, harikasın.
operators will put a bounty on
Diğerini bulmamız
Bir tane daha var
your head.
lazım.
ama. Bir tane daha var ama. Çıkabileceğin yer bak burası. Burada şey var. Halat var.
Halat mı?
Aha burada. İşaretledim.
Merdivenden çıkınca değil mi? Ondan sonra. Hı, tamam.
Ha, halat var.
Sen o adamı bırakma, ben şimdi dürbünle bakacağım, tamam.
Tamam, bakıyorum ona, bakıyorum ben. Ben mi geldim? Ha, gel buradan gel buradan.
Ben.
Buraya gel, buraya gel. Bak şimdi. Adamı şurada öldürdüm. Bak şurada. Bak diğeri nereden atıyor bilmiyorum. Yaraladı beni bak. Gel çelik yelek vereyim sana bu arada.
Atma atma, sende kalsın o.
Yok yok, al şunu.
Düşersin kaldırırsın onu.
Abi bak bir yerden vuruyor. Şuna bak ki. Nereden vurduğunu göremiyorum. Ben kendimi yine göstereceğim.
Gidiyor gidiyor.
Ha, orada mı?
İşaretledim, arkadaşına gidiyor. Oo, ama bir tane daha var.
Tamam. Oğlum kaldırmış çocuk ya.
Okul.
Buradaydı, kaldırmış ya.
Oğlum medik yelek var o zaman, çok hızlıymış.
Diğeri nereden atıyor ya? Diğeri nereden atıyor görebiliyor musun?
Abi göremedim göremedim, yok.
Oğlum dürbününü ver bana o zaman.
Al abi. Yok.
Ver dürbünü bana.
Attım. Yok.
Oğlum nasıl göremiyorum abi ya? Buradalar.
Watch for movement.
İkisi de.
Binanın içinde mi?
Binanın içindedir.
Çıktı. Burada duvarın dibinde.
Diğeri.
Diğerini görmüyorum.
Tamam, al dürbünü ya.
Ultra One, a squad mate is down.
Vurdu beni. Ben kaldırırım.
You are taking effective fire.
10 vurdu. 10 vurdu.
Ha, o vurdu, o vurdu. Ama hala nereden vurduğunu hala göremedim yani.
Şimdi gördüm seni, çocuğu seni. Gördüm. Gördüm seni.
Watch for enemies here.
Burada.
Revive, I'm good.
Bak burada. Şurada. Sayın.
Cancel my last.
Kaldırsana beni. Sayın kaldır beni.
Yeah, calmala. I got you.
Otobanın altından atıyor. Tamam mı?
Ya şu bize öbür kuşlayacak diye korkuyorum. Diğerini çıkmıştı.
Öbürü kuşlayamaz.
Halatlara bakayım ben bayağı bir.
Abi destek lazım ya.
Abi yani
Vurdum onu.
gördüm.
Vurdum. Diğerini görebiliyor musun? Şunu neresi?
Yok.
Şuraya bırakıyorum senin şeyini.
Üstündeyim. Ya abi.
Bıraktım.
A spotter scope here.
Scope bıraktım. Ben o adama gideceğim. Ha.
Tamam.
Be advised, enemy operators secured a weapons case. Locations are marked on your TAC map.
Otobana atlayacağım ben. Diğerini görebiliyor muyuz? Gördüm diğerini.
Henüz yok.
Burada.
Yine mi orada? Aynı yerde mi?
Burada burada. Burada.
Possible enemies here.
Ultra One, extraction is in.
Yatırdım diğerini.
Ultra One, kill confirmed.
Öldürdüm.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Soldan bir atış geliyor. Tam solumuzda.
Tam sol mu? Sola kaçmış demek ki. Hayır, namlunun şeyi gözükmüyor adamda. Nereden atıyor oğlum ya?
Bak bak bak.
Geleceğim.
Oğlum radyasyon gelmiş ya bu arada. Aa.
Evet.
Oo, hadi atlayalım abi. Yok. Ta buraya koşmamız lazım. Vallahi vurdu.
Diğerini görmüyorum. Diğerini görmüyorum.
Ultra One, a squad mate is down.
Vurdu beni yine.
You are taking effective fire.
Ben kendime aşağı atacağım başaran. Binanın altına.
Oğlum sen nasıl öldün ya?
Aa, sniper vurdu işte beni.
Neredesin?
Aşağı attım. Binanın. Abi çık çık. Başaran boş ver çık. Yetişemezsin zaten. Son çıkış abi bu. Aa, çanta da oraya gidiyor bir de. Yetişemeyeceğiz. Araç var mı? Aa, araç da yok. Harika.
Son çıkış çıkar ya. Bir tane daha. Şu.
Son çıkış bu. Bu son çıkış.
Hayır bence Final Extraction değil.
Emin misin?
Evet eminim.
O zaman burada çıkacak.
Ultra One, advise you secure that fuel for the heavy chopper.
Boşuna arkadaşını kurtarmaya gelmiyor mu yani? Sen bir gözücüğünü arabaya baksana.
Araba mı? Araba yok abi hiç.
Hmm.
Yakında yok. Bot var yanımızda. Bottan biraz ilerleyebiliriz.
Buradalar. Burada kalktılar şerefsizler. Ha yok, yatıyorlarmış tamam. Bakalım neleri var mı? Notları yok. Burada dedim sana adam. Burada burada burada. Ama işte bir komandoyla karşılaşmanın hatasını yaptı.
Kaldırırken mi? Şey oldu.
Hayır, çatıştı benimle.
Daha var mı?
Uzaktan vurdu. Evet. Hadi gitmemiz lazım artık. Araç var mı araç? Onda şey var. Maske var. Maskeyi almayı unutma.
Normal maskeyle geliyorum artık, yapacak bir şey yok.
Reis motora falan bir şeye koşmamız lazım. Motor geride kalıyor ama deneyeceğim şansımı.
Senin 57 binin var ya. Satın alsak ya biz.
Evet tamam, nereden?
Ha.
Şuradan.
Nerede?
Tamam. Arabayı alıp oraya gidelim. Hadi koş.
Boş.
Ya burada ne işin var senin ya?
Adam mı var o? Kom mu?
Home ya.
Ultra One, we're holding for 1 minute only. Get to the extract point now.
Soldan abi.
Yetişir miyim? Nerede?
Soldan. Yetişir yetişir. Soldan git. Köprüden karşıya geçmemiz lazım. Soldan. Yola in. Heh. Şimdi karşıya geç köprüden. Dümdüz devam et abi. Hiç ayrılma. Devam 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 devam. Stronghold'u geç.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Aynen.
Nerede çıktı abi?
Koşuyorum. Hemen yanımızda.
Hı. Çağırman yeterli.
Hı hı.
Hayır. Ben çatışıyorum, sen çağır.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ha. Çelik yelek, çelik yelek.
Ultra One, this is Dino 4, inbound for extraction.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Oğlum maskem bitmek üzere ama kurtarır herhalde.
Hı?
Maskem bitmek üzere.
Yeter ya.
Ultra One, enemy operators have extracted a
Köprüyü bulduk.
Aynen aynen. Çünkü şeyde yavaş gidiyor evet.
weapons case.
İşte. İçeride zaten vardır maske şimdi.
Hmm. Bakayım ekstra aldım mı almamış. Ne oldu lan?
Ultra One, we have visual on the LZ.
Ultra One, negative on extraction.
Ah ne oldu?
Radiation is too high. We cannot get you out.
Aa, son çıkışın süresi bitti. İyi de saniye saymadı. Nasıl oldu bu ya?
Saydı saydı ekranı.
Saydı mı?
Saydı.
Hay arkadaş. Sen finish off, ben de yatıyorum.
Altı opera.
Teşekkürler.
Ulan helikopter geldi.
Geldi değil mi? Allah.
Hmm.
Hadi iyi geceler, sağ ol kardeşim, görüşürüz.
Hadi gece görüşürüz. Altı operatör öldürmüşüz anasını oyunda.
Vallahi yine çok oynadım burada ya adamlar.